Ha verildi değil mi abi hepsi? Yok, hepsi geldi. Tazmanya olan araç yoldakilerin hepsi verildi değil mi? Yoldakilerin. Abi ben
Herkese selamlar, saygılar, şiir ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri 3. modülünü yarın sabah 10'dan akşam 19'a kadar vereceğim. Hala yarınki Refik Korkmaz eğitimleri 3. modülüne katılmanız mümkün. Eğitime katılmak için asistanım Emiş İspir arayınız. Telefon numarası 0 507 192 06 20 0 507 192 06 20. Yarınki Refik Korkmaz eğitimleri 3. modülünü veriyorum ve eğitime katılabilirsiniz. Mart ayından beri eğitim vermiyordum. Eğitim vermeye hasretim. Yarın eğitim hasretimi gideriyorum. Hepinize selamlar, saygılar. Şiir ötemiz sonsuz. Şimdi arayıp kaydınızı yaptırabilirsiniz ve hatta yarın sabah 10'a kadar kayıt yaptırma imkanınız var. Selamlar, saygılar.